Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, videoma ve evime hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda bir ev turu videosuyla bulunuyorum. Bu eve Haziran ayında taşındım. Aylardır bu videoyu çekmek ve size yaşam alanımı göstermek istiyordum. Ki keza diğer videolarda birazcık gördünüz. Çok mutlu aylar geçirdikten sonra sonunda bu videoyu çekmeye karar verdim. Sonunda fırsatım oldu. Bunun için çok mutluyum. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum evim hakkında. Umarım siz de beğenirsiniz. Birazcık evin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ev İstanbul'da bulunan bir ev ve İstanbul'un çok güzel bir bölgesinde, çok işlek bir bölgesinde bulunuyor. Eski evlerin bulunduğu bir bölgede yer alıyor. Ulaşım çok kolay, bir yerlere gidip gelmek çok kolay. Canınız sıkıldığında hemen yedi dakika mesafede çok işlek bir yere ulaşabiliyorsunuz yürüyerek. İşlek bir bölgede olmasına rağmen biraz arka sokaklarında olduğu için gürültüsü, sesi vesaire çok fazla yok. Gayet güzel, tatlı bir mahallede. İkinci katta oturuyorum. Evim üç artı bir, yalnız yaşıyorum. iki adet banyom bulunuyor. Böyle bir ev. En sevdiğim özelliklerinden birisini söylemeyi unutuyordum. Neredeyse tavanları çok yüksek. Onu çok seviyorum. Böyle çok mutlu olduğum, çok severek tuttuğum bir ev ve sizinle de paylaşmak istedim. Hadi gezmeye başlayalım. Şimdi öncelikle dış kapıdan başlıyorum. Böyle beyaz bir dış kapım var. Dışı da gayet güzel. Hatta göstereyim bir saniye. Şöyle dış kısmı da bu şekilde. Evin kapısını bile çok beğeniyorum. Öyle söyleyeyim. Sonra bu kapıdan geçer geçmez bizi sağ tarafta oturma odası bekliyor. Hemen şu kolonun yanından geçiyoruz ve videolarda da sık sık gördüğünüz bu kısma geliyoruz. Şuraya önce hemen kolonun dibinden başlamak istiyorum anlatmaya. Ben kitaplık almadım eve. Kısa süreliğine kitapları böyle dizmiştim ki çok hoşuma gitti. Bu şekilde kitapların kapak kısımları içe bakar şekilde dizdim özellikle. Çünkü okuyacağım kitabın sürpriz olmasını istiyorum kendime. Aynı zamanda renk ahengi açısından da daha güzel olacağını düşündüm. Öncelikle böyle kitaplarım bulunuyor burada. Kitaplarımın hemen yanında şöyle bir plak çalarım var. Ford Mustang kasası şeklinde. Kapatıp da göstereyim bir de. İçinde de A C D C plağı varmış. Şöyle Ford Mustang kasası şeklinde dediğim gibi. Bu sınırlı sayıda üretilen bir modelde. O yüzden çok severek aldım ve kullanıyorum. Aynı zamanda radyo olarak da kullanılıyor. Çok güzel gerçekten. Arkada birkaç tane plağım var şurada. Onları arkaya koydum. Böyle bir sehpanın üstüne koydum bir de. Burada iki tane çantam var. Onları boşaltmaya üşendim. <laughs> Oraya koydum. Sonra bu ay okuduğum kitaplar var. Bitirdiğim kitaplar. Onlar burada koltuğun yanında duruyor. Hatta plağın üstünde duruyordu da plağı çalıştırınca, plak çaları çalıştırınca öyle kenara aldım. Sonra böyle bir koltuğum var.
Üstünde tabletim var. Şöyle telefonum da üstünde. Ve şu an okumakta olduğum kitap var. Bilgisayarım açık burada. Ondan sonra burada piyanom var. Bir duvar piyanosu. Başlangıç seviye bir şey. Üstünde de kendi yaptığım resimler var. Soyut çalışıyorum. Şöyle öncelikle bu. Sonra umarım devirmeyeceğim hiçbirisini. Bu. Bir arkadakini göstermek biraz riskli, o yüzden bulaşmıyorum hiç. Bu. Bunlar böyle soyut resimlerle uğraşıyorum. Piyanom da burada. Şuraya oturup çalıyorum. Başka herhangi bir koltuğum yok. Burada kemanım var. Burada başka bir resim daha var. Ondan sonra buradan geniş açıdan aldığımızda burasını totalde böyle bir alan. Ben çok seviyorum. Hem müzik aletlerim burada, hem burada bir tablo var, ondan da bahsedeceğim. Hem kitaplarım burada, plakçalarım burada. Çok tatlı bir ortam bence. Ben çok severek bu koltukta vakit geçiriyorum. Arada da burada uyuyakalıyorum. Dün gece mesela. Neyse. Burada bir tablomuz bulunuyor. Francesco Hayez'in Öpücük tablosunun baskısı. Küçük bir balkonum var ama çok dağınık olduğu için göstermeyeceğim. Şöyle perdelerimi de göstereyim. Klimam var. Gelmişken avizemi de göstereyim. Evdeki avizeleri de çok beğeniyorum. Şöyle. Sonra devam edelim. Burada bir televizyonumuz var. Koltuğun hemen karşısında. Ve iki tane sandalye gibi de gözüken berjerimiz var. Burada bir masa var. Yani eskiden masaydı. Üstü camdı ve tam olarak şurada ortada duruyordu. Halım da bu şekilde bu arada. Ama ben camını kırdım bir vlogda da, hatta kayda aldım o anı yanlışlıkla. Cam kestireceğim buraya. Kestirene kadar böyle koydum. Altına da Lucky'nin minderini koyduk. Lucky böyle yerlere yatmayı çok seviyor. Orada da yatıyor. Böyle. Burasının duvarı şu şekilde. Duvar kağıdı değil bu. Tuğlalar var ve benim çok sevdiğim bir özellik. Böyle buradan sonra mutfağa geçiyoruz ama bir geniş planda göstermek istedim. Oturma odam bu şekilde. Sonra dış kapının hemen karşısında dediğim gibi mutfak bulunuyor. Buraya bakalım. Şimdi mutfağa geldik arkadaşlarım. Birazcık da böyle çekeyim dedim. Mutfağım bir Amerikan mutfak. Şurada bir adası var. Burada da yemek pişirme alanı var. Size detaylı da göstereceğim kısımlarını. Burada işte kahve makinelerim var. Burada bir şamdanım var. Şöyle sandalyelerim var. Şöyle göstereyim. Burada bir tablomuz var. Kahveli bir tablo. Burada kahve köşesi olduğu için güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi detaylı göstermeye başlayayım. Böyle olmuyor. Şimdi detaylara geçecek olursak.
Adanın önünde şöyle bir raflı alan yapmışlar. Ben buraya Lucky'nin malzemelerini koydum. Lucky'nin kurabiyeleri, Lucky'nin maması vesaire var. Adanın üstü bu şekilde. Mermerler gerçekten çok güzel ve bütün evde aynı mermerler devam ediyor. Şöyle sandalyelerim de var. Az önce gösterdim. Burada bir şamdanım var. Bu normalde şu masanın üstündeydi ama kırıldığından bu yana burada duruyor. Burada bir Cafissimo Shibo kahve makinem var. Burada fişlerimi biriktirdiğim bir vazo var. Annemin fikriydi o. Sonra burada bir mikrodalga fırın var. Bir tane de filtre kahve makinem var. Burada atıştırmalık bir şeyler var. Suluklarım vesaire. Şurada da bir tablo var. Şöyle. Bu da kahveli tablom. Şöyle yakından da göstereyim. Farklı farklı kahve tarifleri var. Burada bir sandalye var. Evin duvarları yüksek olduğu için dolaplar da yüksek. Ona tırmanmak için şöyle bir sandalye. Sandalye diyorum, merdiven. Üstünde Lucky'nin su kabı ve benim kendi suyum bulunuyor. Henüz eve damacana almadım. Sonra şöyle geniş plandan göstereyim. Burası mutfağın ana kısmı. Geniş bir bakalım. Şurası arkadaşlarım buzdolabı. Şurası buzluk. Burası da buzdolabı. İçini göstermeyeceğim. Gerek yok diye düşünüyorum. Böyle kaplama yapmışlar. Bütün mutfağı aynı malzemeden. Benim çok hoşuma gitti. Çok daha şık gözüktüğünü düşünüyorum. Sonra buradan devam edelim. Burada mutfak dolaplarımız var. Davlumbazın üstüne şöyle seyahatlere çıktıkça kendime magnetler satın alıyorum. Şöyle davlumbazın üstüne koyabildim. Buzdolabı metal olmadığı için yapışmadı. Yemek yaparken bunları çekiyorum ama normalde böyle duruyor. Çok sık yemek yapmıyorum zaten. Burada farklı farklı yerlerden magnetlerim var. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim. Sonra burada bir tepsi var. Metal bir tepsi. Bu da annemin fikriydi. Kalan magnetleri de böyle buraya koydum. Burada da lekeli benim <laughs> fotoğrafım var. Burada yağlarım var. Elektrikli bir ocağım var. Birazcık geç ısınıyor kendisi. Burada fırınım var. Ondan sonra kettle, bulaşıkları kurutmak için bez. Ondan sonra burada bulaşık makinesi. Burası da kamufle edilmiş böyle ahşapla. Buralarda böyle işte çatal kaşıklar, poşetler vesaire burada duruyor. Burada bardaklarım var. Hem alkol bardakları hem yine dünyanın farklı yerlerinden aldığım kahve bardakları. Bunları sergilediğim bir alan. Burası böyle. Ben çok severek kullanıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bence bir evde mutfak çok önemli bir şey. Mutfakla banyonun güzelliği çok önemli. Aynı zamanda fonksiyonu da böyle bir mutfağım var. Amerikan mutfak. Ben çok seviyorum. Aa, avizemi de göstereyim. Avizem de bu şekilde. Bununla uyumlu.
Sonra arkadaşlarım alışveriş videolarından da bildiğiniz uzunca bir koridor karşılıyor bizi. Koridordan ilk döndüğümüzde burada büyük banyo, burada küçük banyo, ondan sonra misafir odası, benim odam ve bir sonraki misafir odası var sağ tarafta. Şimdi bunları gezeceğiz. Şöyle yine kapıdan girdiğimizde, mutfağa geçtiğimizde bizi önce bir petek karşılıyor. Tabii öncelikle <laughs> büyükçene bir koridor karşılıyor demeliydim. Şöyle lambalarını da göstereyim. sekiz tane lamba aydınlatıyor burasını. Böyle büyük tane bir koridor. Neyse sonra artık peteğe geçebiliriz. Peteğin üstünde yine benim yaptığım dokulu tablolar var. Bununla pek gurur duymuyorum ama bunu seviyorum. İlk denemem de bu. Elek teliyle yaptım. Neyse <laughs> bu konuyu sonra konuşuruz. Gezmeye devam ediyoruz. Bizi bir banyo karşılıyor. Hadi burasını gezelim. Şöyle size önce kapıyı göstermek istiyorum. Şöyle sürgülü bir kapım var. Bunu açalım, ses yankılanmasın. Sonra burada hemen kapıdan döndüğümüzde bir havluluğum var. Üstünde işte böyle havlularım, bornozlarım vesaire var. Burada klozetimiz var. Sonra burada iki tane küçük ışık var. Yanmıyor galiba bunlar ya da sadece şu yanıyor şu an. Böyle bir lavabom var. Aynen bu şekilde, biçimi birazcık farklı. Burada büyük bir lavabom var. Dediğim gibi mermerleri mutfaktaki mermerlerle aynı. Evde aynı mermerler devam ediyor. Burada bir tim var. Şu şekilde. Ağız çalkalama suyum. Lavabo bu şekilde. Burada yüz sabunum var. Sonra burada işte kozmetik ürünlerim, bakım ürünlerim vesaire var. Burada ojeler, dudak parlatıcılar, dudak nemlendiriciler, rolonlar, taraklar, yağlar, mağlar, temizleyiciler vesaire var. Burada da ben varım. Selam vereyim. Ee, otel videolarımda olduğu gibi. Sonra burada bir sepetimiz var. Bunun içinde de ıvır zıvır bir şeyler var. Sonra buradan döndüğümüzde bizi bir duş karşılıyor. Şöyle camdan. Çok beğeniyorum burasını da gerçekten. Böyle bir duş başlığı var. Böyle. Sonra sağ tarafta bir havlu panımız var. Burada yumuşatıcı ve <laughs> deterjanımız var. Burada da makinem var. Böyle. Şöyle bir geniş açıdan da göstereyim. Burasını zaten daha önceki videolarımda da görmüştünüz. Çok uzatmıyorum o yüzden. Buradan çıkabiliriz. Yine koridorumuzda ilerliyoruz. Bu sefer bir odadan ziyade bizi şöyle bir bölge karşılıyor. Şöyle camın önüne bir alan, bir girinti yapmışlar. Bu camı açmıyorum ben. Zaten sokağa bakmıyor galiba. Neyse, öncelikle burada bir bez çantam duruyor. Hemen alıp çıkabileyim diye buraya koydum. Sonra burada bir ahşap Bavulumuz var. Bunun içinde boyalar var. İsterseniz daha sonra bir videoda gösteririm ama şimdi açmayacağım. Yanında kumbaram var. Burada gözlüğüm var. Lucky'nin fotoğrafları var. Post-it bir figür. Burada defterlerim var. Bilgisayarımı da buraya koyuyorum kullanmadığım zaman. Burada fotoğraflar devam ediyor böyle. Mumlar var. Bunu en yakın arkadaşım vermişti. Yani bende kalmıştı. Ben de sesimi çıkarmadan <laughs> buraya getirdim. Burada tütsülük var. Böyle burada doğum günü pastamdan disko topları var. Bunu arkadaşım hediye etti. Sonra burada da bir tane resim var. Ve böyle ayraç olarak da kullandığım kartpostallar var. Burası böyle çok sevdiğim bir bölge. Bazen de bir şeyleri atıverdiğim bir bölge. Sonra buradan ikinci banyoma geçeceğiz. Evet, buradan bu alandan döndük koridorda. Ondan sonra ikinci banyomuza geçiyoruz. Burada yine şöyle bir ayna bulunuyor. Bunlar Ikea'dan sanırım. Aydınlatma da bu şekilde koridordakilere çok benziyor. Böyle küçük bir lavabom var. Ve klozetim. Üstünde Bath yazan bir paspasım. İşte çöp vesaire. Sonra burada duş kabin yapmak yerine böyle bir dolap yapmışlar. Çok da iyi yapmışlar. Depo alanı olarak kullanılabilecek bir yer. Açalım bakalım ne varmış. Birazcık dağınık burası. İşte bir şeylerin kutuları, fırça. Sonra burada merdiven. Burada ben evi tutmadan önce temizlik yapan bir kadın vardı. Onların eşyaları kalmış galiba. Ondan sonra burasını annemin fikriyle yine ayakkabılık yaptım. Çünkü buradaki görüntüyü bozmak, bir şey almak istemedim buraya. Bir ayakkabılık almak istemedim. Burasını ayakkabılık yaptım. Şöyle çok toplu değil ama burasını da toplayamadım artık. E, temizlik malzemeleri burada. Tuvalet kağıdı burada. Süpürge burada vesaire. Burasını böyle kullanıyorum. Buradan çıkabiliriz. Şöyle bir genelde göstereyim size. Böyle küçük bir banyo. Burasını daha hiç kullanmadım aylardır. Bir ara kullanayım. <laughs> Neyse. Buradan devam ediyoruz. Şimdi misafir odasına gireceğiz. Evet arkadaşlar, misafir odasındayım. Hemen burasını anlatmaya, göstermeye başlıyorum. Arada bir kendimi de göstereyim dedim. Özledim sizi vallahi, bir süredir video atmıyordum. Şimdi başlayalım. Evet, burası çok toplu bir oda değil. Çünkü buraya misafir odası da olsa sık sık girip çıkıyorum. Mesela şurası Lucky'den kalmış böyle. Düzeltelim hemen. Aslında videodan önce düzeltecektim de unuttum işte. Her neyse, burasını ben hem misafir odası hem de hobi odası, hem de hobi odası olarak kullanıyorum. Şuradan aynadan <laughs> kendimi göstereyim. Öncelikle odaya girdiğimizde bizi çirkin bir bölge karşılıyor. Bilgisayarım karşılıyor. Kendisi çirkin demek istemezdim ama renkleri çok uyumlu değil. O yüzden diyorum. Şöyle <laughs> camın önüne koydum. Mermerin üstüne koydum. Ayrı bir masa almak istemedim. Yer de yok zaten onun için. Çok nadir kullanıyorum. Şu pufa oturup kullanıyorum kullandığımda. Ondan sonra burada bir ayna var.
Burada hobi eşyalarım var benim. İşte tuvaller, burada elek teli, o dokulu tabloları yapmak için. Burada boyalar vesaire. Burasını ben böyle kullanıyorum. Burada zımba tabancası falan var. Yani kimse gelip yaşamadığı için bu odada ben de birazcık hobi odası yaptım. Burada çift kişilik bir yatak var. Örtüleri vesaire bu şekilde. Burada bir tablo var. Şöyle bir avizesi var ve duvar şöyle tepeye kadar dolap kaplı. Şöyle. Şuradaki dolaplar boş. Oraya bir şey koymadım. Burada ıvır zıvır bir şeyler var. Burada kalemler var, fatura var vesaire. Bunları toplamadım artık. Ondan sonra burada da ıvır zıvır şeyler var. İşte fotoğraf makinesidir, kinesiyoloji bandıdır vesaire. Burada çantalar var ve yoga matı var şöyle. Hemen koltuğun üstüne çıktım. Koltuğun diyorum, yatağın üstüne çıktım. Buraya geçiyorum. Burada da pek bir şey yok. İşte buralarda boş. Burada da kalemlerim vesaire var. Tutkallar var. Burada da kırtasiye malzemelerim var. Öyle. Böyle tatlı bir oda. Bu odada çok fazla gösterecek şey yok. Böyle bu kadar küçük bir oda zaten burası. Şimdi ana yatak odasına, benim yatak odama gidelim. Evet, odama hoş geldiniz. Yatak odama hoş geldiniz. Burası evin en sevdiğim noktalarından birisi. Hem büyüklüğünü çok seviyorum, hem dekorasyonunu çok seviyorum. Hadi birlikte gezmeye başlayalım, detay görelim. Şimdi öncelikle odaya girdiğimizde kapımız bu şekilde. Yine güzel bir kapı. Kapıları bile seviyorum evde. Sonra buradan döndüğümüzde bir yuvarlak aynamız var. Burada da ben varım yine. Bir aynada daha <laughs> göstereceğim kendime, hatta iki aynada daha göstereceğim. Böyle arkasını da görebilirsiniz. Sonra burada bir cam masamız var yine. Bunun üstüne Atina'dan aldığım tacı koydum. Burada şu kolyenin kutusu var. Parfümüm var. Burada maskara, ruj vesaire var. Burada birkaç ilaç var kullandığım. Böyle bir alan. Şöyle göstereyim. Sonra hemen kenara geçtiğimizde dolabımız bizi karşılıyor. Yine Ikea. Şöyle açalım bakalım nasılmış. Gizem Hanım'ın dolabı toplu muymuş? Bu sayılır. Şöyle göstereyim. Burada kıyafetlerim var. Burada da işte askıdaki kıyafetlerim var vesaire. Dolap böyle. Sonra burada bir boy aynası var. Burada da daha önce video çekmiştim. Buradan dönüyoruz. Bizi iki tane abajur karşılıyor, ayaklı. Ne deniyordu bunları unuttum valla. Bir an aklımdan çıktı. Şöyle parlaklıkları biraz göz alıyor galiba ama neyse. Bunun duvarları böyle beyaz gibi ama şu duvar biraz kahve kızıl tonlarda. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Burasının avizesi böyle. Avizeyi çok seviyorum. Hatta rüyama girmişti bu avize eve yeni taşındığımda. Şöyle ahşap başlıklı bir yatağım var.
Üstünde şalları var. Şurada bir oyuncak var vesaire. Burada da komodinlerim şu şekilde kütük şeklinde. Bunları da çok seviyorum gerçekten. Şöyle geçelim. Burada da aynısı var. Üstünde saat var, krem var vesaire. Burada da camım var. Şu şekilde böyle yatak odamda böyle. Burada da kirli sepetim var. Bir geniş açıdan da göstereyim yine. Böyle bir yatak odası. Arkadaşlarım şimdi de son odamıza geldik. Üçüncü odadayız. Burasını da göstereceğim size. Detaya geçelim. Yine yatak odasındaki kapının aynısı bir kapımız var. Şöyle camı desenli. Burası da aynı şekilde. Hatta bu yatak odası da yatak odalarını böyle yapmışlar. Neyse çok döndürdüm sizi. Hemen normal çekmeye başlıyorum. Buradan girdiğimizde bizi şöyle tek kişilik bir yatak karşılıyor. Burada daha hiç yatmadım. Şöyle yani uyumadım diyeyim yattığımda. Üstünde böyle kırlentlerimiz var. Yine ikea bir yatak, çok güzel gerçekten, çok beğeniyorum. Sonra yine diğer odadakinin aynısı bir avizemiz var. Perdelerimiz bu şekilde. Ee, burada iki tane bavul var. Onlar Bursa'ya gidecek. Şöyle yine ikea bir dolabımız var. Bakalım bunun içinde ne varmış. Hop, açamadık. Bunun içinde yine hiçbir şey yok sayılır. Çantalar var. İşte bir tane kutu var vesaire. Burası da boş duruyor. Burada da ütü masasıyla çamaşır askılığımız varmış. Yine burada da bir aynamız bulunuyor. Böyle. Odamız da bu şekildeydi. Şöyle tatlı bir oda. Yine duvar odasındaki gibi farklı renkte yapılmış.
Ve benim videom ve evim bu şekildeydi arkadaşlarım. Umarım hem videoyu hem evimi beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.